Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kentlileri ve misafirleri tarih koridorunda bir yolculuğa çıkarıyor. Her sokağında geçmişten bir kanıt, kaldırım taşlarında bile tarihten bir iz taşıyan kentte bazen engelli vatandaşlar, bazense meslek grupları, bazen öğrenciler, kimi zaman da yurt dışından gelen misafirler tarih koridorunda gezdiriliyor. İzmit'in fetih simgesi olan tarihi Orhan Camii, Saat Kulesi, Sırrı Paşa Konağı, Kapanca Sokak, Süleyman Paşa Hamamı, Hacı Hasan Yumurtacı Camii, Av Köşkü bu koridorun en önemli eserleri olarak göze çarpıyor. Tarihi Tren Garı, Arkeoloji ve Gemi Müzesi de bir puzzle'ın parçaları gibi tarihin koridorunun bütününü tamamlıyor. Geziler tercüman ve tarihçi eşliğinde yapılıyor.
Çınar ağaçları var.
Böylece vatandaşlar ve misafirler merak ettikleri eserlerle ilgili ayrıntılı bilgiye ulaşıyor.
Çınar ağaçları. Bu vali o çınar ağaçları diken kişi. Şimdi mezarı da yukarı şehitlikte.